Sessiz, sakin görünen insanların çoğunun bir derdi yok zannedilir. Oysa onlar için de batar güneş. Hatta bazen kararır dünya. Ama onlar güneşin tekrar doğacağını, karanlığın eninde sonunda yerini aydınlığa bırakacağını bilirler. Sessiz ve sakince beklemek güçsüzlük gibi görülse de, hayata karşı gürültüsüz, patırtısız, kavgasız, küfürsüz mücadele vermek gücün ta kendisidir aslında. Doğan güneşe sahip çıkmak kolaydır. Zor olan batan güneşe de aynı şefkatle sarılmaktır. Onlar bunu çok iyi bilirler. Güneşine sahip çık. Doğarken de, batarken de.